Evet Sayın Ahmet Süt, bugün çok özel bir konumuz var. Ziyaretinize gelmiş.
Evet, evet teşekkür ediyorum. Öncelikle Abdurrahman abime hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Bugün sürpriz bir şekilde ziyaretimize geldi. Mustafa abiyle beraber. Mustafa abi aradı. Bir İstanbul'dayız, bir Arnavutköy'den geleceğiz. Tabii sürpriz yaptı bana. Çok memnun oldum. Abdurrahman Akyüz abim şu anda M K Y K üyesi AK Parti'nin. Tabii bizim tanışma vesilemiz e, acı bir olayla, Adıyaman yani bölge depremiyle ilgili oldu. Adıyaman'da biz e, olağanüstü çalışmaları yaptık. Allah razı olsun kendilerinden. Yani orada bir yaklaşık beş altı ay sürdü aşevi. E, bizler de orada tedarik noktasında destekledik. E, Allah razı olsun. Süreçte Adıyaman'a e, çok faydaları oldu. Tabii sadece Adıyaman değil, aslında bölgeye de destekleri vardı. Biz kendi özelimizde e, faydasını gördük. Bugün de İstanbul'a gelmişler. E, bizi şereflendirdiler. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Başarılarının devamını diliyorum.
Amin.
Abdurrahman abi gibi güzel insanların siyasette olması bizi mutlu ediyor ve umutlandırıyor. İnşallah e, bu süreçle beraber Türkiye'nin içine girmiş olduğu bu güzel, olumlu, ölümlü ve umutlu hava devam eder. E, güzel e, başarılara, e, barış masalarında inşallah güzel imzalar atarlar. E, ülkemizin de geleceği için e, daha güzel başlangıçlar olmuş olur. Size de teşekkür ediyorum. Ayrıca Mustafa abime de hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Öncelikle Ahmet Bey'e teşekkür ederiz. Bizi kabul etmesinden dolayı. Bizim tanışmamız Adıyaman depreminden dolayı oldu. Biz depremi duyar duymaz hemen e, üç araba bir ekip olduk. Arama kurtarma e, ekibi olarak bölgeye gittik. İlk Hatay Hassa'da e, arama kurtarma çalışması yaptık. Ama bize hemen haber geldi. Bizim Sakarya İl Başkanımız Yunus Tever, Adıyaman çok kötü dedi. Hemen oraya oraya yönelmemizi e, istirham etti. Biz de apar topar Adıyaman'a gittik. Tabii haberler geldi işte. E, şurada işte enkazda şey var, yakınımız var. Oraya koştuk. Her enkazlarda bir hafta boyunca biz e, insan e, kurtarmak için ekibimizle beraber e, çalıştık. Tabii bu esnada da e, tabii bu enkazlar şey yapıldıkça yani bir sürü ekip var. Bir taraftan da işte depremin devamında deprem yaralarının sarılması için en önemli olan işte o insanların ihtiyaçlarının giderilmesi. Yani bütün bir bölge bu çok büyük bir felaket. Peki dünya kurulalı bile böyle bir felaket olmamış. on bir tane ilden bahsediyoruz. dört yüz kilometrelik bir fay kırılmış ve dünyanın en büyük felaketi olmuş orada.
Yani söylüyorlardı da söylerken biz böyle hayal ediyorduk. Yani böyle bir şey olur mu diyor ama gittikten sonra gördük ki yani hakikaten böyle bir kıyamet gibi bir şey olmuş orada. Yani işin bir maddi tarafı var, yıkım bir felaket, bir de manevi yönü var tabii. Bunları da orada bizzat yaşadık yani. Ee, çocukluğumdan beri ilk defa ellerim çatladı soğuktan yani. Öyle bir taraftan da öyle bir soğuk ve o soğukta biz arabalarımızda işte işte kamyon lastiği yakarak geceleri şey yaptık. İşte e, gece gündüz demeden o arama kurtarma faaliyetlerini yaptıktan sonra oradaki tabii devletimiz ve milletimiz gerçekten çok büyük bir kadirşinaslık, yani çok büyük bir devlet millet bütünleşmesini orada gördük. Ee, bakanlarımız hemen o gün oraya e, dahil oldular, e, geldiler. Yani bütün bakanlarımız oradaydı. E, önemli illerimizin aktif valileri oradaydı. Ve bir afet koordinasyon mer- afet koordinasyon merkezi vardı ve biz nerede bir aşevi kuralım dediğimizde biz de hastanenin bahçesi önemli dediler.
Belediye başkanları oluyor.
Oraya bizi şey yaptılar. Biz de bütün e, ter, şeyimizi, e, ekibimizi oraya şey yaptık, kurduk. Tertibatımızı kurduk ve çorbamızı kaynattık. Sonra e, günde dört çeşit, beş çeşit yemek yapmaya başladık. Bir taraftan da tabii bunu devam ettirme şeyimiz var. Nasıl bunu devam ettirebiliriz? İşte bizim federasyonumuzun ilgili olduğu arkadaşlar bize şeyler, malzeme gönderiyordu. Sonra da işte Ahmet Beyler, yani bunun gibi başka kuruluşlarda da böyle şeylerimiz oldu. Ee, e, ilişkilerimiz oldu.
Aynı zamanda o zaman Kung Fu Federasyonu başkanıydınız.
Tabii biz Kung Fu Federasyonu, Wushu Kung Fu Federasyonu olarak oradaki o faaliyeti başlattık.
Evet. Boş. Evet. Tabii tabii.
Hem arama kurtarma, Wukut diye bir şeyimiz oldu. Wushu kurtarma, arama kurtarma diye. Sonra da Wushu Kung Fu Federasyonu Aşevi diye orada iki konteyner bize e, bizim başkan vekili Sakarya'dan gönderdi. Bir tarafını depo, bir tarafını da işte mutfak olarak işte yemekleri pişirme şeyi olarak şey yaptık. Böylece orada dört buçuk ay bilfiil bu on iki günde on iki bin kişiye yirmi dört saat devamlı yemek pişecek şekilde hiç kesintisiz. Yani bu diğer aşevlerinde öyle değildi. Yani gece onlar paydos ediyordu ama bizimkiler yani yirmi dört saat biz onu bizatihi istiyorduk yani. Hem çay hem çorbamız, yani günde e, üç öğünde yemeğimiz, dört çeşit, beş çeşit yemeğimiz devamlı. Yemekleri de kaliteli yaptık. Allah'ın izniyle herkes bizim yemeklerimizden memnun oldu.
Evet.
Yani kendi yiyebileceğimiz yemekleri orada insanlara dağıttık. Ondan, ondan mutlu olduk evet.
Biz de geldik, yedik, gördük.
Biz tabii. Ee, yani biz bin dokuz yüz doksan dokuz depremini yaşadık Sakarya'da. Orada da en büyük faaliyeti yine biz yapmıştık. O zaman Milli Gençlik Vakfı olarak bunu yapmıştık. Ve valilik yine bizi o zaman takdir etmişti. Hatta çadır kent E, üç yüz elli çadırdan oluşan bir çadır kent. Kızılay'dan sonra en büyük çadır kent bizim çadır kentti. Ve akabinde prefabrik kentler kurulduğu zaman valilik e, yönetimi bize verdi. Bu işi en başarılı siz yapıyorsunuz diye. E, kalıcı konutlar yapılana kadar orayı da biz idare ettik. Orada da bir tecrübemiz var. İki tane aşevimiz o zaman yıl boyu Sakarya'da faaliyet göstermişti. Aşevinin çok önemli olduğunu bildiğimiz için biz aşevi üzerinden yardım faaliyetlerimizi Adıyaman'da böyle devam ettirdik. O zaman da işte Mustafa Meral kardeşimiz, Trabzon il temsilcimiz bu şunun oraya getirdi. Mustafa'nın iyi bir e, organizatör ve ko- koordinasyon şeyi var, kabiliyeti var. Ve bütün oradaki kuruluşlarla her türlü irtibatı kurdu ve bu işin devamlılığını sağladı. E, o esnada işte bizim U T E P ve Ahmet Beyler bize şey yaptılar, geldiler, ziyaret ettiler ve onlarla tanışıklığımız o şekilde oldu. Bize en büyük desteği de onlar oldular tabii, iş adamları olarak.
Allah razı olsun.
Ve Adıyaman'da gerçekten böyle herkes bir gönül çalışması yaptı, gönüllülük çalışması yaptı. Orada o yaraların sarılması, insanlarla bütünleşmek, Adıyamanlarla daha sıkı fıkı olduk. Yani halen daha da bu şeyimiz devam ediyor.
Evet.
Ben şimdi şu anda AK Parti M K Y K üyesiyim. Ramazan'daki M K Y K üyelerimizin işte bütün yurt genelinde her bir M K Y K üyesi en az üç ile gitti, ziyaret etti. Oradaki parti çalışmalarına katıldı. Ben de Ramazan çalışmalarıma Adıyaman'dan başladım. Adıyaman İl Teşkilatımız, İl Başkanlığımız ve İl Yönetim Kurulumuzla beraber orada başladık. Daha sonra Şırnak, Hakkari, Ağrı, Çorum, Gaziantep ve Mersin. Yani bir nevi deprem bölgesinde de tekrar bu faaliyetlerimizi ne noktaya geldik onları da gördük. Gerçekten devletimiz, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük bir devlet ve başımızda çok büyük bir dünya lideri var. Erbakan hocamızın yetiştirdiği bir gerçekten mümtaz bir insan var, mümtaz bir lider var ve bu dünya lideri ve Türkiye dünya lideri olduğunu gösteriyor. E, şu anda Afrika'daki sömürüyü bitirmiş. E, oradaki e, sömürgeci devletleri oradan def etmişler. Bu Türkiye'nin öncülüğünde oluyor. Dünyada diğer ülkeler bakıyorsun, emperyalist devletler nasıl sömürürüm, nasıl yok ederim, nasıl zulmederim. Yani bunları hiç gözünü kırpmadan zulmediyorlar, insanları öldürüyorlar, vahşet yaşattırıyorlar ama Türkiye nasıl insanlara hizmet edilir, İnsanlar nasıl kendi kaynaklarını kendileri kullanıp zengin olabilirler, onun çalışmasını yapılıyor, onun öncülüğünü yapıyor. Yani Türkiye,
Bugün on iki Mayıs P K K Silahlı Örgütü önemli bir gün.
evet yani bunlar tabii Türkiye'nin şunu gösteriyor.
Onda da öncülük oluyor.
Türkiye çok güçlendi ve daha güçlü bir yola girdi Allah'ın izniyle inşallah. Ben şunu söylüyorum, yani bir AK Parti M K Y K üyesi olarak da e, Türkiye bundan sonra çok daha hızlı bir şekilde, mesela gelecek sene bu zamanda biz Geçmişe baktığımız zaman iki katı, üç katı yol almış olduğumuzu göreceğiz. Yani ben onu çok iddialı bir şekilde söylüyorum Allah'ın izniyle.
Kesinlikle.
Ee, çok daha bir müreffeh, yani memuruyla, işçisiyle, köy, köylüsüyle, emeklisiyle, sanayicisiyle, esnafıyla e, daha da ilerlemiş, çok daha müreffeh, e, gelir seviyesi yükselmiş ve dünyada liderlik yapan, dünyaya da huzur getiren bir ülke e, konumuna gelmiş bir Türkiye olarak kendimizi göreceğimizi şimdiden ben e, müjdeliyorum ve bunu görüyorum. Bu gerçekçi bir iddiadır. Biz diğerleri gibi değiliz. Farklıyız biz ve bizim liderimiz gerçekten, ben Erbakan hocamı e, çok sevdim. Ona hizmet ettim. Bir evlat gibi, ama Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'ı da bir abi gibi. Yani biz birbirimizi çok seviyoruz ve e, Cenab-ı Allah ona sağlık versin, afiyet versin ve e, ömrünü uzun etsin, başımızda kalsın. Allah başımızdan eksik etmesin. Buna ihtiyacımız var. Bütün dünya insanlarının buna ihtiyacı var diyorum ve Ahmet Bey'e tekrar teşekkür ediyorum. Biz dostlarımızı ziyaret ediyoruz. Ee, biz aynı zamanda Türkiye Wushu Kung Fu Federasyonu olarak hem siyaset bir taraftan da e, sporla beraber hizmet e, yapıyoruz. Bunu tabii siyasetten ayrı hiçbir zaman kalmadık biz. Kalamayız. Yani siyaset her şeyde e, olması lazım gelen bir şey. Sporun da bir siyaseti var ve sporun siyaseti nedir? İnsanların iyi yetişmesi, kaliteli yetişmesi, vatana, millete, topluma faydalı olmaları. Bunun için kaliteli insan yetişmesi lazım. Spor çok büyük bir etkendir. Bizim Wushu Kung Fu sporu da böyle bir spor. İnsanın yetişmesini bedensel, ruhsal ve fiziksel gelişimini aynı anda sağlayabilen çok güzel bir spor, çok faydalı bir spor. Bu spor Türkiye'ye çok yayıldı. Dünyada da çok hızlı bir şekilde gelişiyor, yayılıyor. Önümüzdeki ay Temmuz ayında, Temmuz'un onu ile on dördü arasında Edirne'de Balkan Wushu Şampiyonası, Açık Balkan Wushu Şampiyonası yapılacak. Bu çok büyük bir katılımla olacak bir şampiyona. Onun için hazırlıklarımızı yapıyoruz. Bunun hazırlığı içindeyiz. Ondan dolayı da bugün İstanbul'dayız. Ee, şimdiden teşekkür ediyorum. Tekrar Ahmet Bey'e teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Rabbim kolaylık versin. Allah razı olsun.
Herkese teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz bize röportajından dolayı.
Ee, razı olsun.
Başkan var mı son olarak diyeceğiniz?
Şimdi söz konusu Adıyaman olunca tabii e, süreci değerlendirdik. E, deprem sürecini. Bugün gerçekten anılması gereken insanlar bizim işte O T E P Genel Başkanımız Sayın Sami Başkan, Sami Bektaş Bey. Ondan sonra Bitlis İş Adamları Derneği, ondan sonra Adıyaman Kültürünü Yaşatma Derneği, aynı zamanda Yardım Eli Derneği.
Ee, şey Murat.
Bunların da katkılarını gördük. Sonuçta biz onların desteklerini orada kanalize ettik, vesile olduk. E, direkt halka ulaşma noktasında da değerli başkanımın ekibinden istifade ettik. Allah razı olsun. Siyasi noktada da hakikaten ülkede yük alacak insanlar lazım. Yani bizim reisin yükünü alacak insanlar lazım.
E, siyasette genelde tabii ki iyileri tenzih ediyorum ama genelde yük oluyorlar. Ama Abdurrahman abi gibi insanların yük aldığına ben inanıyorum. Canı yürekten inanıyorum. Başarıların devamını diliyorum. Tekrardan ziyaretleri için teşekkür ediyorum. Size de ayrıca teşekkür ediyorum.
Hmm. Ama ben burada Mustafa Maral Başkan'a da teşekkür etmek istiyoruz.
Sağ olun.
Çünkü biz orada günlerce kaldık. Orada çok emeği var. Bir kere altmış gün hiç gitmedi değil mi başkan? Yani şunu ben öyle hatırlıyorum. Ben oradayken öyleydi yani. Hiç altmış gün evine gitmedi.
Evet.
Trabzon'a gitmedi hiç.
Evet.
Doğru mu?
Doğrudur.
Ya da daha fazla olabilir ama ben altmışıncı günde oradayım.
Ee, gitmedik.
Senden altmış gün ben gitmedim.
Evet, Sayın Başkanımız Abdurrahman Akyüz Başkanımızın e, öncülüğünde e, bölgede neler yapabileceğimizi planladık. Böyle e, biz yola çıkarken o dönemde yola çıkarken e, şöyle bir karar aldık. Dedik ki yani bir dua ettik daha doğrusu yani. Allah'ım bize bu kardeşlerimizle yardım edecek bir e, e, bir e, fırsat nasip eyle ve bu fırsatı da Mevla bize nasip etti. Gittik oraya, ta böyle ufak planlarla aslında gittik. Sonra Mevla bu şeyde bir yük yükledi bize. Biz orada çok insana faydalı olduğumuzu görünce onları bırakıp da gelme şeyimiz olmadı daha. Dört buçuk ay gibi bir sürede orada insanlara e, normalleşecekleri bir e, şeyde katkı sağladık. Biz e, emanetleri emanetçi sahibine verdik diyelim. Biz vesile olduk. Allah inşallah e, orada yapılan hiçbir şeyi zayi etmez Mevlam inşallah. E, Allah niyetimizi kabul eder. Biz orada çok güzel insanlarla tanıştık. Ahmet abimiz gibi e, birçok S T K'lar orada bize e, yardımcı oldular. Bu işler öyle kolay işler değil. Bir, e, o dönemde e, mesela e, verilerimiz e, resmi veriler. Mesela Kızılay e, yedi bin kişiye yemek verebiliyordu. Biz on iki bin kişiye yemek verebiliyorduk günlük. E, ve biz bunu on beş yirmi kişi gönüllüyle yapıyorduk. Yani Kızılay orada çok faydalı oldu, katkı sağladı ama bizim şeyimiz daha bereketliydi diyelim yani. Bizim çorbamızdan bir yiyen bir daha gelip yiyordu. O bölgede çok güzel dostlar elde ettik. Biz e, şunu e, bugün e, bugünün anlam ve önemine binaen söylüyorum. Biz şunu gördük deprem olunca. Doğu'yla Batı'nın, Laz'la Kürt'ün, Türk'le Kürt'ün bir ayrımı olmadığını, insanlık öznesi içerisinde herkesin birleşebileceğini gördük. Ve bu konuda e, Reisimiz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ve Devlet Bahçeli'nin başlatmış olduğu ve şu an bugün çok güzel bir sonuçla neticelenen bu terör belasından inşallah bu ülke kurtarır ve biz birlik beraberliğe tekrardan Çanakkale ruhuyla kavuşuruz. E, bu vesileyle biz gene Ahmet abimizle burada bize katkı sağlayan, Dost edindiğimiz abilerimizi ziyarete geldik. Onlarla farklı alanlarda da beraber yürüyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Ee, biz yine üzerimize düşeni her zaman yapmaya hazırız. Onları da biliyoruz. Bize her türlü e, faaliyette yardımcı oluyorlar. Biz de işte önümüzdeki planlamış olduğumuz Wushu Kung Fu e, Federasyonu'nun e, gençler üzerinde yapmış olduğu faaliyetlere de e, katkı sağlayacaklarına inanıyorum. Her türlü destek olacaklarına inanıyorum. E, ve buradan e, şunu söylemek istiyorum. E, spor bir birleştirici gücü var sporun. Bu sporun birleştirici gücünü kullanalım. Bunu her alanda kullanalım. Biz spor faaliyeti yapan bir federasyon olarak bölgeye gitmiştik. Orada aynı zamanda spor tesisleri kurduk o zaman. E, kapalı spor salonu yaptık orada çadırdan. E, kütüphane kurduk. Sosyal aktivite alanları kurduk. Çünkü o bölgede e, bu depremden etkilenen genç kardeşlerimizin daha sonra psikolojik anlamda e, sorunlar yaşayacağını, onların biraz sosyalleşmesi gerektiğini biz biliyorduk. Ve bugün o alanlar kullanılıyor. Ve bundan da e, bahtiyarız. E, buradan tekraren e, Federasyon Başkanımız e, Abdurrahman Akyüz'e teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Ve bize katkı sağlayan, elini taşın altına koyan kim varsa, bütün S T K'lara buradan ismini zikredemediğimiz, e, perde arkasında olan, işin mutfağında olan, bize katkı sağlayan herkese teşekkür ediyorum.
Evet, biz de teşekkür ederiz.